Merhaba, maç birinci yarı dokuz, maç ikinci yarı dokuz çekeceğiz. Söz vermiştim, Manchester City ve Manchester United çekeceğiz. Arkadaşlar problem Lauge'den çekeceğiz. Ee, problem Lauge'de Manchester City ve Manchester United varmış. Manchester City ve Manchester United kaçıp kapışmışı. Sonra maç birinci yarı onu, onu, onu maç ikinci, maç ikinci yarı onu çekeceğiz. Maç ikinci, maç birinci ve maç ikinci yarı, maç birinci yarı onda ve maç ikinci yarı onda arkadaşlar ee, Süper Lig'den çekeceğiz. Çekeceğiz. Ama dün ben maç yaptım Manchester City ve Manchester United maçı. Bunun şarjı bitti diye ben çekmedim arkadaşlar. Yoksa şarj bitmeseydi çekecektim. Şarjı bitmeseydi çekecektim vallahi. Geçtim buraya. Hah, hadi. Manchester City seçtim arkadaşlar ben artık. Şimdi bunlardan Manchester United. Burada Haaland var arkadaşlar bende. Bunlar kaleci kontrolleri.
Hello and welcome all as we wait for the start
Bak böyle problem Lague.
amongst the most anticipated fixtures over the course of the entire season.
Erling Haaland. Manuel Akanji. Haaland şu an.
Conflict
Casemiro aldı topu. Casemiro.
rivalry. One that never has.
Ama dün Galatasaray Juventus maçında ben gol attım. Nicolo Zaniolo hiç sarı kart görmeden e, kırmızı kart gördü bende arkadaşlar yani.
Clearly one of the Footballing hubs in England.
Sarı kartı yoktu da nasıl kırmızı?
And here is our new turf, which is Old Trafford.
Lan bir çık sen de. Hayır, Manchester, Manchester United öyle bir takım ki e, Manchester City'den bile top alırlar.
Really looking
Bak işte.
But in games of this nature, as a player, Peter, you really want to work.
Bir faul yapmışlardı. Haaland sakatlanmıştı. Haaland attı.
The keeper, that is the keeper really dug out his defence then.
David De Gea kalecisi. Ama
A magnificent effort.
bu birinci yarıda arkadaşlar.
Played it short. He's got space in
Erling Haaland. Haaland. Rosberg geldi.
Bruno Fernandes
Ama Rosberg alamadı topu tabii ki.
Manchester United can start a counter here.
Tam Haaland. Lan daha alamadım daha. Ne al alacaksın topu? Sen bir Jack Grealish.
Grealish does really well to win the ball there.
Sen de alamıyorsun.
Now then, the ball's come loose.
Grealish faul mu? Ben faul yaptım.
Surely a free kick.
Grealish bana sarı kart geldi.
Should be a booking.
Casemiro. Lan dur dur. Dur. Dur ben geliyorum. Casemiro faul. Dur. Casemiro.
Challenge, that can leave a mark. Casemiro did a definite foul there.
Bir sarı kart marı kart gelmedi bana. Wout Weghorst. Wout Weghorst faul yaptı.
That's a foul, no two ways about it.
Sarı kart.
No surprise, that's a booking.
De Bruyne orada. Dur. Alt ve enter. Alt. Alt. Hadi bakalım. Erling De Bruyne. İlkay Gündoğan'ı al.
That is pretty much the end of that.
İlkay Gündoğan alacak. Oradan oradan burada Jack Grealish, Erling Haaland.
This could be a chance.
Haaland. Haaland.
The ball's loose here.
Haaland. Kalecinin üstünden bile atamadı daha. sıfır sıfır daha. Baksana.
Oh, now he's asking for trouble.
Erling Haaland.
Oh, it's loose.
Haaland'dan. Yine Haaland atamadı. Manchester City atamaz bugün arkadaşlar. Haaland. Haaland. Erling Haaland.
Well, it has to be said, an absolute
dokuz numaralı.
Erling Haaland. Bütün Türkiye'yi doluyorum. Bir dakika. Ben bir şeye bakacağım. Pozisyon tekrar nasıl atlıyorsun? Güzel mi? Fernandes oradan aldım ya. Haaland. Kaleci bak yerde yatıyor. Sanki ölmüş sanki. Woodward.
Deadlock broken. It's one nil. Listen, when it comes to goals, Peter, in this league, he's always the number one contender, and he's done it again.
Casemiro. Jose. Ve Casemiro faul.
It's defensive foul. He knew what was coming.
Casemiro sarı kart. De Bruyne. İlkay Gündoğan. Sonra Walk ve Rost faul.
Oh, he's enjoyed that. He evidently loves the
Casemiro Miro'ya geldi. Sonra Casemiro'dan İlkay Gündoğan aldı. Casemiro, Casemiro faul yaptı.
He's been bundled over. That is a foul. He knows what's coming.
Sky Sports'tan bu.
A second yellow.
Ve kırmızı kart gördü. Sky Sports.
Protest continues, but in the end, they are defending the indefensible. Manchester United are down to ten men.
Hmm.
Opportunity here to pull clear here. De Bruyne is standing over this one.
Casemiro oyundan atıldı.
Oh, he's got a crucial block in there.
Nerede sağ Sabitzer. Sabitzer. Şu an bir sıfır.
Oh, it's open. Haaland!
Haaland. Ha <laughs> Manchester United oradan dışarı şey attı taça.
It's their second corner of the game. Bruyne plays it short.
Erling Haaland. Bak kırmızılar Manchester United, e, maviler Manchester City.
Bruno Fernandes with the clearance. And now they can square the defence.
Yine yaptı taç. Taç ne yapıyor Manchester, Manchester United?
Corner number three coming up. Bruyne moves short. Oh, super tries a shot!
Haaland yine sekti ya.
That has been clubbed away.
Baksana sekmiş hep.
Now a sudden chance to counter.
Hep sekmiş zaten goller. Goller hep sekiyor. O goller sekiyor da.
Chance again. No, this is proving to be a very good spell. The intensity is great, but they've got to make it count.
De Bruyne. Erling Haaland. Haaland. O nasıl kaçıştı? Bak bak kaçışı iyiledim. Ben buradayım ya. Bak kale burada da gitseydi bu Jack Grealish gol olacaktı, atacaktı. Ama Jack Grealish git, gitmemeyi hak etti.
Riyad Mahrez. Buradan Riyad Mahrez atıyor.
Picked out brilliantly.
Haaland.
Challenge, excellent challenge.
Haaland nasıl faul yaptı ya?
Well played the ball, that's a foul. Ref been lenient here, but I doubt he'll get too many more chances.
David De Gea. David De Gea. Repal Varane. Ama alamadı topu, dur bakayım. Ha. Erling Haaland. Erling Haaland oradan Jack Grealish.
And here's Grealish.
Jack Grealish altından İlkay Gündoğan.
With
İlkay Gündoğan.
Keeper's got it again.
Bir ders verdi. Şu an David De Gea. David De Gea.
Loose pass, and they could be in.
Lan yanlışlıkla ikiye bastım. De Bruyne atması lazım şimdi. Lan De Bruyne. De Bruyne. De Bruyne koş. Koş. Bruyne. Bruyne koşuyor. Bruyne. De Bruyne.
Oh, what a mistake! It's loose.
De Bruyne iki sıfır. De Bruyne. De Bruyne. De Bruyne. De Bruyne.
So that's two now without reply.
Make this, make this, make this.
The turning of the screw comes to mind, Peter. They really
Ve benim bunun olması lazım.
Challenge just about the
Wout Weghorst. Weghorst. Wout Weghorst.
He's going to be for this.
Foul.
And the whistle has gone for a reckless challenge there. And he's taken a dim view of this, a second yellow, and that means player protesting furiously, but there's little or no sympathy from the ref.
Ve kırmızı kart gördü ve oyundan atıldı. Rodrigo'ya foul yaptı.
We are now at nine
kırk beş artı üçüncü dak üç dakika verildi. iki sıfır bitecek galiba.
Haaland.
Atarlarsa Erling Haaland. Erling Haaland böyle atabilir. Ve tam tam bu kaleciye verecektik.
Well, he's got the first
iki sıfır bitti. Birinci yarı iki sıfır bitti.
themselves into a, a very good position, so what a pivot from here now they can repeat their first half success with a, another show of strength.
iki Burada iki gol atabildik arkadaşlar. iki sıfır bitti birinci yarı.
And a remarkable contest.